de yani 3 5 kede var yan kezkiyle buraları keseceğiz kapımızı sadece açmakla yetinmeyeceğiz kolaylıkla istersek kapımızı elimizi dokunmadan kapatabileceğiz kaç kez Şöyle kapıyı aç yani kapıyı açtıktan sonra çekmek için. Bin üzerine çalışan olan şirketimiz dünyada da 30'un üzerinde ülke ihracatını yapıyor. Otomotiv yan sanayine hizmet ediyor. Ee, Sivas'ta e, bulunmanın gururuyla üretmeye devam ediyoruz. Biz motor parçası üretimi yapıyoruz. Onun sayesinde e, diş implantı, travmaya yönelik ürünler bunların üretimlerini yapıyoruz. Aynı zamanda toz metolojisi, dişli bu tarz üretimlerle hem medikal sektörünü hem de otomotiv yan sanayini destekliyoruz. Evet yani korona biliyorsunuz global olarak büyük bir pandemik halinde. Ee, biz de bu dönemde e, ufak da olsa bir destek verebilmek istedik. Çünkü bu mücadele önce peyi e, bulunduran, mücadele eden sağlık çalışanlarımızın enfekte olmaması için entübasyon sırasında veya numune alma sırasında daha fazla koruma sağlamak için bir entübasyon kabini yaptık. Türkiye'de bunun örnekleri çok. Büyük firmalarımız üretim yapıyor, otomotiv firmaları. Biz de onlar gibi e, kendi özellikle Sivas'ımızda e, başlamak üzere e, ufak bir teslimat yaptık. Arkasından talep oldukça bunları ücretsiz bir şekilde teslim edeceğiz. Yetkililer e, özellikle herkesin e, kullandığı kapı kolları ve benzeri ortamlara çıplak elle dokunmamasını, dokunulmasa bile yıkanmasını tavsiye ediyor. eldiven kullanılmadığı durumlarda genelde işte kapı kollarını biliyorsunuz kollarımızla açılması isteniyor. E biz de buna bir e, baktık, bir dizayn yapalım dedik. Çünkü kapı kolunu açmak kolay da kapaması çok zor. Basit bir dizayn yaptık alüminyumdan. E, isteyen e, kamu kurumlarımızın uygun olan kapılarına açtıktan sonra kapatabilmek için bunları da ücretsiz olarak dağıtacağız. Benzeri dizaynlarımız devam ediyor. Hayatı kolaylaştırmak adına biliyorsunuz dünyada da çok büyük değişiklikler var. Yani bu e, önemli değil. Biz bunu ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Seri üretime geçeceğiz. İhtiyacı olan yerlere bunları e, teslim edeceğiz. Kapamıyoruz. Açabiliyoruz. Açmak aslında kolay. Açıp ittirmek mümkün ama genelde kapatmak zor olduğu için bu taraftaki askı vasıtasıyla elini dokunmadan kapındırıyoruz. Kitledik. Normalde biz demir döküm yapıyoruz. Bunu alüminyum döküm yaptırdım yani.